Hüsnü Bey. Yazan Muzaffer İzgü, yöneten Güngör Tekçe, efekt Cemal Engin Deniz. Oyunda rolü olan sanatçılar: Hüsnü Erhan Gökgücü, Odacı Sedat Demir, Şef Ülkü Ülkümen, Müdür Çetin Köroğlu, Selami Cevdet Arıcılar, Sevgi Selmin Selek.
Aman Allah'ım. Saat, saat. Hü, saat sekiz buçuğa beş var ya. Of, saat, saat niye çalmaz bu? Ee, çalmış bunun zili. Çalmış ama ben uyanamamışım. Of, yandık. Şimdi şef başlar haşlamaya. O haşlar, ardından müdür bey kızartır. Ya hep böyle, her zaman geç kalıyorum. Neler yapmadım neler. Git çift zilli saatlerden al dediler. Aldım, denedim. Çaldım kilise çanı gibi. Ama ben uyurken sinek vızıltısı. Yastığımın dibine koyuyorum, yine de uyanamıyorum. Şu iki gözlü bekar evimin sokaktan yana olan odasına taşıdım yatağımı. Onca çöpçülerin sesleri, satıcıların, arabaların sesleri bana mısın demiyor. Uyandırmıyor uykudan. Başka akıl verenler de olmadı değil. Selami Bey. Efendim sen en iyisi yastığının altına bir saatli bomba koy. Bomba patlar, sen de uyanırsın. <laughs> Şimdi asıl bomba dairede patlayacak. Bu hafta taslamam bugünle birlikte üç gündür geç kalıyorum. Uf, yahu hem geç kalıyorum hem bir yandan burada kendi kendime çene çalıyorum. Hadi oğlum Hüsnü, göster kendini. Hiç olmazsa fazla değil, şöyle on beş yirmi dakikacık geç kal. Şey, nerede pantolonum? Of. Gö- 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 gömlek? Tarak nerede ya? Of, böyle karman çorman saçla da gidilmez ki. Ay, yüz, yüz, yüzümü yıkamasını unuttum. Şap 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 şap. Tamam, yüzümüzü de yıkadık. Hay Allah. Hay Allah, aceleden yine iki kravatı üst üste takmışım. Öf. Gittim gittim. Çifte kravatla bile daireye gittim. O günden sonra da adımı çifte kravat Hüsnü Bey koydular. Ya şey, ayakkabılar nerede? Ayakkabılar. Ha, burada. Aman ikisi de kahverengi olacak bunlar. Nerede? Ha, onu da yaptım, onu da yaptım. Bir teki kara, bir teki kahverengi pabuçla da gittim daireye. Bereket insanın ayaklarına değil de hep yüzüne, üstüne, başına bakıyorlar. Şimdi yoldan bir simit, Necmi Efendi'den bir çay, kahvaltı önemli değil. Ama şefle müdür. Başka akıllar da veriyorlar ya insana. Ha ha.
Hüsnü Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kadir Efendi, hoş bulduk. Şey, beni beni çağıran oldu mu?
Her zamanki gibi yine Hüsnü Bey.
Hı.
İlkin Şef Mehmet Bey'i göreceksiniz.
Sonra da müdür beyi göreceğim.
Ha, tamam bildiniz.
Bilirim.
Ben diyeyim size Hüsnü Bey, akıl vermek gibi olmasın ama madem sabahları uyanamıyorsunuz, bunun kolayı var.
Hı.
Hiç uyumayın.
Öyle yapayım Kadir Efendi, öyle yapayım.
<laughs> Erken kalkmanın yolu çok kolay ama dinlemiyorsunuz ki. Ah bir dinleseniz.
Biliyorum Kadir Efendi, biliyorum.
Ah, verin siz o simiti bana, masanıza koyayım, siz gidin şefle görüşün.
Oh, of. Önce düdüklü tencereye haşlanmaya. Haşlasın bakalım. Biliyorum bugün de her günkü ettiği sözleri edecek. Son sözü de...
Gel.
Hüsnü moralini bozma. Alışkınsın sen haşlanmaya. Efendim, sayın şefim. Ah, geceden beri bir diş ağrısı, bir diş ağrısı. Aman efendim neler yaptım neler. Ay, İlaçlar içtim, gargaralar yaptım, tuzlu sularla ağzımı çalkaladım. Yine de şu karnımın ağrısı efendim.
Yeter. Yeter diyorum, kes.
Kestim efendim, kestim.
Dişinle başladığın ağrıya karnınla bitirdin. Niye karnınla bitti ha? Niye bitti?
Şey, karnım mı ağrıyor dedim sayın şefim. E, efendim, e, şimdi diş ağrısı, e, dişten sonra yavaş yavaş böyle karnıma doğru...
Kes!
Kestim efendim.
Bu hafta kaçıncı geç kalışınız Hüsnü Bey?
İki buçuğuncu beyefendi.
Buçuğuncu mu?
E, şey efendim, e, ilk yani pazartesi günü yarım saat. Çarşamba da yarım saat. E, bugün şey cuma on beş dakikada efendim. Onun için iki buçuk. Ya?
Kaçta başlar bu dairede mesai?
Sekiz buçukta beyefendi.
Şimdi saat kaç?
E, dokuza dört buçuk dakika var beyefendi.
Hayır. Saat tam dokuz.
Ya.
Ve siz daireye böylece...
Yarım saat geç kalmış oluyorum beyefendi.
Niçin?
Uyanamıyorum da onun için efendim.
Niçin uyanamıyorsunuz?
Şey bekarım, yaşantım düzensiz de ondan efendim.
Peki ne yapmak gerek?
Evlenmek gerek beyefendi.
Peki niçin evlenmiyorsunuz?
Şey evleneceğim de efendim. Yani evleneceğim efendim.
Bana bak Hüsnü Bey.
Buyurun.
İnsan evlenince hayat...
Hayatı düzene girer beyefendi.
İnsanın bir sıcak yuvası olur.
Evet olur.
Şimdi efendim...
Evet efendim, sıcak yuvasında erken yatar efendim.
Erken yatınca ne olur?
Erken kalkar beyefendi.
Evlenin Hüsnü Bey.
Tabii.
Size son kez söylüyorum, evlenin.
Evleneceğim.
Yoksa, evet yoksa bu gidişle, bu geç kalma yüzünden mesleğinizden olacaksınız.
Olacağım beyefendi.
Düşününüz bir. Evli olmuş olsanız, karınız sabahları sizden önce kalkar, kahvaltınızı hazırlar, sizi uyandırır, uyanırsınız, kahvaltınızı edersiniz, rahat rahat daireye saatinde yetişirsiniz.
Kalkar. Hazırlar beyefendi. Uyandırır. Uyanırım. Ederim efendim. Rahat. Yetişirim beyefendi.
Evet, bu size son uyarım, anlıyor musunuz?
Evet. Son uyarı, evet efendim.
Son uyarım.
Evet. Baş üstüne beyefendi. E, dikkat ederim efendim.
Gidebilirsiniz.
Baş üstüne efendim.
Hüsnü Bey.
Buyurun beyefendi.
Şayet siz evlenmeye karar verirseniz, e, biliyorum kimseniz yok, e, bir babalık yaparım.
Sağ olun beyefendi.
Eh, haşlama oldu. Şimdi kızarmaya. Kadir Efendi, müdür beyin yanında kimse var mı?
Yok yok. Geçin, tam azar işitmenin zamanı. Çünkü masasına bir yığın evrak koydum. İşi başından aşkın.
Hadi Hüsnü, moralini hiç bozma. Başını eğik, gözün kayık, gir içeri.
Gel.
Buyurun efendim, geldim.
Oo, Hüsnü Beyefendi Hazretleri. Demek sıcacık yatağınızdan, tatlı uykularınızdan uyanıp gelebildiniz. Aman efendim, niye zahmet ettiniz? Bugün de gelmeseydiniz.
Aa, hiç olur mu beyefendi?
Bir çay kahve buyurmaz mısınız efendim?
Sağ olun efendim.
Kes!
Kestim efendim.
Niçin geç kaldınız yine?
Şey efendim, e, a, kolum efendim, kolum.
Ne oldu kolunuza?
Çıktı beyefendi.
Allah Allah! Demek kolunuz çıktı ve çıkık kolla içinizdeki görev aşkına dayanamadınız, koştunuz daireye geldiniz.
Çıktı. Yo şey, sonra geri yerine girdi efendim.
Ha, şey gibi çıktı girdi.
E, ara sıra böyle çıkar, sonra girer efendim.
Bana bakın, midenizin, bağırsağınızın, dişinizin yalama olduğunu biliyordum ama kolunuzun yalama olduğunu bilmiyordum. Bu size son uyarım Hüsnü Bey. Bundan böyle göreve ya zamanında gelirsiniz ya disiplin yönetmeliğinin size vereceği cezaya hazırlanırsınız, o kadar.
Başüstüne efendim.
Hüsnü Bey,
Evet, buyurun efendim.
bu düzensizliğinizin nedenini hiç düşündünüz mü?
Evet düşündüm efendim, zaten haliniz söylemiştiniz. Bekarım da ondan efendim.
Şayet bir yuva kurarsanız...
Yaşamım düzene girer efendim. Sıcak yuva, sıcak ilgi, sabahları erken.
Ha, bunları kim söylemişti size?
Siz beyefendi.
Evet Hüsnü Bey, yaşamınıza bir düzen vermek için bırakınız düzeni şunu bunu, daireye erken gelmek, zamanında gelmek için mutlaka evlenmelisiniz. Bunun başka çıkar yolu yok. İnsanın o zaman değil mi ya efendim?
Karısı olur beyefendi. Kahvaltı hazırlar efendim.
E, bunu kim söyledi?
E, şey, e, şefim efendim.
Ya. Buyurun gidebilirsiniz. Bir daha sakın geç kalmayın. Son kez uyarıyorum sizi, anlıyor musunuz? Son kez.
Başüstüne, başüstüne efendim.
Hüsnü Bey.
Buyurun efendim.
Kimseniz olmadığını biliyorum. Şayet evlenmek isterseniz bu dairede size babalık yapacak, yol gösterecek insanlar bulunabilir.
Sağ olun beyefendi. Oh, merhaba Selami Bey.
Merhaba. Haşlama tamam mı?
Tamam.
Kızartma?
O da tamam.
Peki kardeşim, her gün bunca sözü duymaktansa evleniversen de hayatını bir düzene koysan olmuyor mu ha? Bak, Aynısı ben de senin gibiydim.
Ah.
Hep geç kalırdım, hep azar işitirdim. Niye geç kalırdım? Çünkü bir yuvam yoktu. Akşamları kahvede oyun, yok sinema, yok bekar arkadaşlarla gezme tozma. Ondan sonra gecenin yarısı. Eh, gecenin yarısında yatağına giren bir insan sabahın yedisinde, altısında uyanabilir mi hiç? Uyanamaz tabii. Bak Hüsnü, sana arkadaşça şunu diyeyim ki, ne yap yap hemen evlen. O zaman sıcak bir yuvan, yuvanda karın, sabahleyin önünde kahvaltın. He?
Hı.
Değil mi ya?
Hı.
Ee, ne dedi müdür?
Son uyarım dedi.
Ah, ah. Demek artık geç kalınca işleme koyacak ha?
Heh.
Hüsnü Bey kardeşim, aklını başına topla. Seni artık saatli bomba da uyandıramaz. Çünkü bunu alışkanlık haline getirdin. Seni ancak karın uyandırabilir, anlıyor musun? Karın. Karın.
Amanın. Amanın yine geç kaldım. Amanın pazar diye uyumuşum. Ay bugün pazartesi. Saat saat. Saat dokuz on geçiyor. Yandım.
Karın. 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 Karın.
Evleniyorum, evleniyorum. Evet, evleniyorum.
Hüsnü Bey, yine geciktiniz. Oysa ki ben size...
Evleniyorum beyefendi.
Ne diyorsunuz? Ha, bakın. İşte şey, aferin. Aferin ya. İnsan ne yapmalı?
Evlenmeli beyefendi. Sıcak şefkat, sıcak yuva, zamanında uykudan uyanma.
Bravo, bravo, bravo. Peki kiminle?
E, siz şey bana babalık.
Tabii, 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 tabii.
Hüsnü Bey, geçen gün biliyorsunuz sizi son kez uyarmıştım.
E, beyefendi, beyefendi karar verdim, evleniyorum.
Ne diyorsunuz?
Ya.
Çok iyi, çok iyi.
Çok çok iyi.
E bakın sonunda karar verdiniz işte. Niye karar verdiniz?
Sıcak şefkat, sıcak yuva, hazır kahvaltı beyefendi.
Ya tabii ya. E peki kiminle?
E şey, size bana bir babalık.
Tabii, tabii, tabii.
Haşlama.
Hayır.
Kızartma.
Ya.
Peki ama saate baksana, sen geç kalmadın mı yine bugün?
Oo, geç kaldım.
Ee, öyleyse.
Evleniyorum Selami Bey, evleniyorum.
<laughs> Ne diyorsun ya Hüsnü?
<laughs>
Kiminle?
Sayın babalarımın bulacakları helal süt emmiş biriyle.
Sağ olsunlar müdürüm bir yandan, şefim bir yandan bana helal süt emmiş birini buldular. Cici bici hanım bir kızcağız. Eli yüzü tertemiz, boyu boyuma uygun, huyu huyuma uygun. Neymiş o nişan ayrı, nikah ayrı, düğün ayrı dediler. Hepsini bir arada yaparız, olur biter dediler. Yalnız bir ev tutacaksın, evi dayayıp döşeyeceksin dediler. Yatak odası bizden, oturma odası senden, sobası bizden, konuk odası senden, düdüklü tenceresi bizden, mutfak takımları senden, yolluklar bizden, halılar senden dediler. Bu arada müdürüm olsun, şefim olsun, babamlar ya, ha güzel güzel dediler. Ben de ha güzel güzel dedim. Ha güzel de çok güzel. Efendim birikmiş üç beş kuruşum vardı, onu harcadım. Ama ya konuk odası, ya oturma odası, halısı, mutfak takımları. Ay bundan da alalım Hüsnü. Ay alalım Sevgi. Bundan da alalım Hüsnü. Ondan da alalım Sevgi. Ardından düğün, pasta, limonata, müdürün nutku, şefin öğüdü, sonra lay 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 lay. Düğün oldu, biz evlendik. Yasal iznim, ardından yine gelsin daire. Ve daire.
Ay niye uyuyamıyorsun Hüsnü?
Uyuyamıyorum Sevgi.
Niçin hayatım?
Taksitleri düşünüyorum hayatım, taksitleri.
Ay canım, hiç insan bunun için uykusunu kaçırır mı?
Uykum gelmedi ki kaçsın.
Hadi yat, yat hayatım.
Uf, nasıl yatılır Sevgi? Bir yandan da bakkalın borcu birikiyor. En iyisi böyle akıldan olmuyor. Kalkayım kağıdı kalemi ele alıp öyle hesap yapayım.
E canım daha saat üç.
Of, ben ikiden beri uyanığım sevgilim. Efendim, şimdi iki bin yüz lirayı bu yana koyunca... Sevgi, Sevgi, şşt, uyan. Bak kahvaltıyı hazırladım.
Hı, kahvaltı.
Hı, ne?
Hazırladın mı?
Hı.
Aa, giyinmişsin sen.
E ben gidiyorum.
Daireye mi?
Hı hı.
E, saat daha yedi buçuk.
Oo Hüsnü Bey maşallah benden önce ha? Ama ne demiştim? İnsan evlenince...
Yaşamı düzene giriyor demiştiniz Selami Bey. Girdi, girdi şef.
Oo Hüsnü Bey. Bakın demedim mi ben size? Ya nasılmış bakalım.
E, Şefkat efendim, e, pardon sıcak Şefkat efendim.
Hı hı. Hı.
Sonra sıcak kahvaltı efendim.
Ve zamanında göreve gelme. Aferin, aferin. Sana çok söylemiştik ya. Hadi bakayım, hadi çalışın, çalışın, çalışın.
Müdür bey geliyor.
Hüsnü Bey.
Buyurun efendim.
Ya bakın gördünüz mü nasılmış, size boşuna dememişiz değil mi?
Evet efendim, sıcak şefkat, sıcak şey kahvaltı, sonra görev efendim.
Çok güzel, çok güzel. İnsan düzenli yaşamalı değil mi? Düzenli yaşayınca nasıl sabahleyin işine zamanında ya.
Ay niye uyuyamıyorsun Hüsnü?
Uyuyamıyorum Sevgi.
Niçin Hüsnü?
Kasapla manavı düşünüyorum Sevgi.
Ay insan hiç bunun için uykusunu kaçırır mı? Saat kaç?
Biri yeni vurdu.
Sen demek yattığımızdan beri hiç uyumadın.
Of, en iyisi ben kalkayım.
Aa niye?
Kafadan yapamıyorum hesapları. Kağıtla kalemle yapmaya.
Ay yat hayatım yat hadi.
Ah, yat demesi kolay. Bu yanıma dönüyorum halıcı. Bu yanıma dönüyorum koltukçu. Ay. Şşt, Sevgi. Sevgi.
Hmm, hmm, şey.
Çayı soğumasın diye sobanın üstüne koydum.
Aa, sen nereye gidiyorsun?
Daireye.
Saat daha altı hayatım.
Altı.
Odacılar bile gelmemiştir daha.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Aa, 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 amanın! Hüsnü Bey masasında. Amanın! Benden önce gelmiş masasında. Hü, Hü, Hüsnü Bey!
Ne var Kadir Efendi?
Dün benimle birlikte gelmiştiniz, bugün benden önce ha?
Ee, sıcak şefkat, sıcak kahvaltı Kadir Efendi ya.
Amanın rakamlara da bak. Bu hesaplar da ne Hüsnü Bey? Uzay hesapları mı bunlar?
Ya uzay hesapları Kadir Efendi, uzay hesapları.
Muzaffer İzgü'nün yazdığı Hüsnü Bey adlı oyunumuzu dinlediniz. Yöneten Güngör Tekçe, efekt Cemal Engin Deniz. Oyunda rolü olan sanatçılar Hüsnü Erhan Gökgücü, Odacı Sedat Demir, Şef Ülkü Ülkümen, Müdür Çetin Köroğlu, Selami Cevdet Arıcılar, Sevgi Selmin Selek.